Merhaba Yusuf.
Merhaba baba.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın, uzun zamandır gene çekemiyoruz.
Aynen, video çekemiyoruz bayağıdır.
Bugün fırsat oldu. Ee, yine arabayı değiştirdik.
Yine arabayı değiştirmiş ya.
Bu sefer e, bir altı Comfort Diesel Passat Comfortline iki bin on beş model.
Ne araba? Aynen. iki bin on beş model.
Bugün bunun tanıtımını, sürümünü yapacağız.
İçi de beyaz. <laughs> Aynen.
Ee, bu daha rahatmış Yusuf ya.
Daha rahat değil mi?
Evet.
Arabanın hası gibi hatta.
Ya, yayla gibi araba ya.
Geniş baksana. Normalde Honda'da şuraya ikimiz koyunca kolumuz sığmıyordu bak.
Geniş. Otomatik.
Aynen D S G.
D S G.
Benim bir kılıfım var bunun dışına göre. Ben eski Passat'ımızdan almıştım.
He.
O temizdi, buna geçireceğim. Bunun biraz kirlenmiş, şöyle kromu soyulmuş.
Ama para isteme bak, param yok.
Yok yok, evde ya. Benim aynen.
Evde mi?
Şunu açalım.
Tamam o zaman ne zaman takacağız?
Ben takarım onu ya. beş dakikalık iş, şöyle direkt geçiriyorsun.
Yusuf bunu, arkadaşlar bunun sürümü gayet rahat.
Aynen öyle.
Konforlu.
Şöyle göstereyim. <laughs> İyi, kilometresi de fazla değilmiş.
Yani Polatlı Beypazarı yolu arasında sürüş yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ayaş tarafı hatta biraz daha. Ayaş oldu değil mi?
Hatta Ayaş, evet. Ee, yolda çeşitli iş makineleri var.
Aynen, kepçeler, kamyonlar.
Onun haricinde pek işlek bir yol değil.
Aynen öyle.
Bugün de dedik bunu deneyelim.
<laughs> Aslında bununla gezmenin şeyi ne biliyor musun?
Ne?
Bunda e, hava soğuksa klimayı, sıcak klimayı sonuna kadar açıyorsun.
Evet.
Yukarıdan da sunroof'u açıyorsun gösteriş olsun diye.
Vay yavrum vay.
Arabanın içi sıcak, yukarı soğuk.
Yani bir taraftan ısıtıyorsun, bir taraftan dışarı atıyorsun.
Aynen. Biraz enerji harcıyor ama hani gösteriş amaçlı.
Ya boşuna mazot. Ha.
<laughs> Şimdi kapalı ama buz gibi dışarı şu an.
O da iyiymiş ya.
Onun için ihtiyaç yok.
Dışarı soğuk. Artık güneş aldanmayın. Çünkü kış geliyor.
Aynen öyle. Bunun arkası da çok geniş. Şöyle göstereyim.
Evet, içi de bej. Gördüğünüz gibi açık renkli.
Aynen öyle. Sadece biraz temizlik istiyor koltuklar. Arkada çok leke var.
Ee, onu da dükkanda artık e, bizim çekmeli makine var ya, halı yıkama.
Aynen. Aynen. Bir pastacılığa bir de koltuk temizliği istiyor.
Onlar,
O kesinlikle istiyor onları.
onun videolarında Yusuf'un kanalında izleyebilirsiniz. Bir tane soğuktan sinek girmiş içeriye.
Aynen. O benim videoda da içerideydi, geziyordu. Daha duruyor içeride, çıkmamış.
Dışarı çıkacak ki. Dışarı çıkmazsın ki. Deli mi yani? Dışarı soğuk.
Sıcak içeri. <laughs>
İçeri sıcak.
Aynen. Ama içi beyaz arabanın bir sıkıntısı var. Sabah oturduğunda soğuk oluyor içi, ısınmıyor.
Niye bunda koltuk ısıtma yok mu?
Yok.
Ya adam bu, bu, bu kadar Highline'larda mı?
Highline'larda var koltuk masajıyla. Aynen, koltuk masajı.
Ama Highline'lar pahalı. Biz anca buna gücümüz yetti.
Aynen öyle.
Yani onun için bununla yetineceğiz.
Aynen öyle. Arasındaki farkları sayayım ben Highline'la mesela.
Say.
Highline'da e, göstergeler şey, dijital gösterge. Hayalet gösterge yani, öyle söyleyeyim.
Peki onda da ışık paket var mı? Bunda yok galiba.
Onda da var. Bunda bilmiyorum, onu gece görmemiz lazım. Bunda buralarda yok diye biliyorum. Highline'ların burada var herhalde, aynen. Highline'larda burada da var şu şekilde.
Ee,
Bunun ayak altı var aydınlatması.
İyi, o da yeter.
Hı hı.
Ama
İçerisi zaten yeni arabaların aydınlık oluyor. Sadece şu gösterge şey navigasyon bile aydınlatıyor multimedya.
yeter o zaman. Zaten biz yani e, sürekli binmeye değil de böyle alıp satma, tanıtmak amaçlı alıyoruz.
Aynen öyle. Hı hı.
E, <laughs> şansımıza hangisi denk gelirse. Bu sefer Passat denk geldi.
Aynen öyle.
Bir dahaki sefere bilmiyorum ne denk gelir. Ama arıyorum yani.
<laughs> Arıyorsun. <laughs> Bunu satmadan önce peki arabaya bir şeyler yapmayı düşünüyor musun?
Arıyorum evet.
Benim videoda konuştum da ben.
Ne, ne konuştun?
Jant, lastik, panjur, far.
Uygun, uygun fiyata bulursak olabilir yani.
O zaman araştırayım. Uyum, uygun fiyatlı bir şey bulursam, hatta arkadaşlarda da varsa.
Tamam. Biliyorsun ben parayı sevdiğim için cebimden para çıksın fazla istemiyorum.
<laughs>
Onun için uygun fiyatlı bul, tamam mı?
Olur. Arkadaşlarda da varsa hani ucuz fiyatlı şöyle güzel parçalar yazsınlar bize.
Yazsınlar bize. R-Line görünüm jant diyorsun yani, öyle mi?
Aynen, R-Line jantları, e, R-Line lastik şeyleri, farları, ön farları, arka stoplar zaten uygun. Onda sıkıntı yok. Allah güneş geldi.
Evet.
Tamam. <laughs>
Güneşe, güneşe doğru gidiyoruz şimdi. Döndük çekirdeksiz yoluna.
Aynen öyle. Highline'ın özelliklerini sayıyordum. Devam edeyim.
Devam et.
Şu multimedya sistemi de şuralara kadar falan geliyor diye biliyorum. Büyüyor onda. Yanlış bir şey girdik.
Bak, televizyon, onda büyük ekran var mı?
Aynen, büyük ekran var onda.
Double ekran diyorlar ona.
Aynen öyle. Ondan sonra bu dokunmatik.
Dokunmatik değil değil mi bu? Dokunmatik mi?
Aynen.
Radyosu çalışıyor mu?
Çalışıyor ama şu an Bluetooth'tadır.
Şu an evet, Bluetooth alıyorsun.
Radyoya geçirirsen şey yapar.
Evet, çalışıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Telefonda olduğundan dolayı.
<laughs> Şimdi telif yemeyelim durup dururken.
<laughs> Geçen ben bir videoda, e, Fiesta videosunda şarkı açmıştım.
He.
on beş saniye bir saniye geçtiği için video yüklerken uyarı geldi. Dedi ki telif hakkı var videoda.
O zaman hemen sileceğim.
Ha, ya yok, videoyu silmiyorsun. O kısmını kesiyorsun videoyu yüklerken. O öyle işliyor.
Anladım. Makaslıyorsun.
Aynen öyle.
O da iyiymiş.
Highline'larda koltuk ısıtma da var. Bak şuradaki boş tuşu görüyor musun? Oraya koltuk ısıtma geliyor iki taraflı.
He. Ayıp bir şey yani. Bizim arabamıza neden yapmamışlar bilmiyorum.
Ya şimdi işte o da onun şeyi. Ford'larda mesela en full paketinde bile şu kadar büyük bir ekran yok. Mavi küçücük bir ekran koyuyor.
Değil mi? O.
Courier full paketli mesela bizim.
Peki bazılarında oluyor. Onlar kendi mi taktırıyor sonra?
Onlar sonradan takılıyor.
Ama sırıtıyor tabii.
Aynen öyle. Biraz büyük kalıyor.
Kendi orijinali gibi olmuyor hiçbir şey.
<laughs> Hı hı.
Şimdi umarım ileride onları da koyarız.
İnşallah.
Döndük gidiyoruz. Ama gayet rahat yani. Hiç şey yapmıyor.
Aynen öyle.
Fazla ee, sekmiyor.
Klimayı da açtık, yandı içeri.
Yolların bozuk olmasına rağmen güzel. Yorma, yormadan gidiyor insanı.
Çok güzel bir kokpiti var ya. Ben şu saati hele çok seviyorum.
Evet.
Yeni kasada bunun bir üstünde e, o saat yok, oraya Passat yazmış.
Öyle mi?
Bence
Yusuf ben, ben, ben ileride ne olur almak istiyorum biliyor musun? Bunun iki bin motorunu, he, Highline iki bin motor, Full, full artı full yani.
beş yirmi. Bunun mu? Ha. Ha, Hogline değil o zaman, R-Line olacak o.
Olursa o zaman böyle R-Line mı? Ha, R-Line.
Aynen.
Ama o zaman o da bir milyonu geçer Yusuf.
R-Line alacaksın direkt. Geçiyor.
Yok, vazgeçtim abi.
<laughs> Zaten iki bin şeyler iki sıfırlar Hogline'ları yedi yüz sekiz yüz bin lira civarı, altı yüz bin lira civarı.
Ciddi misin?
Aynen öyle. iki bin motorlar çok koydu üzerine.
Ee, olsun. Ee, nasıl olsa biz o paralara Mercedes B M W al- alamayız artık. E, bunlarla.
O paralarımız olsa Mercedes B M W'yi tercih ederim ben Passat yerine ama.
Onu mu diyorum? Hangi
beş kasa B M W. Ama benim zevkim üç kasa.
beş kasa? üç kasa mı? Tabii sen gençler üç kasayı seviyor.
Aynen.
Ben beş kasa.
Hele bir de para olacak, M üç alacaksın şöyle.
M üç şey mi oluyor?
Bastığın anda yerinde durmayacak. Ya spor tipi biraz daha böyle, motoru büyük.
Ee, ne diyorlar ona?
Motoru güçlü biraz daha.
M, M paket olmuş oluyor değil mi?
Ya M paket değil de araç direkt M üç. Mesela beş yirmi üç yirmi diye ayrılıyor ya.
Hı hı.
M paket, M diye bir seri var mesela, M bir, M iki, M üç, M dört.
Diye öyle mi?
Heh. Mesela beş kasa B M W ile M beş aynı ama hani görüntü olarak aynı. Ama motor olarak birisi beş yüz beygir, birisi kaç beygir beş kasa?
yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz, en fazla iki yüz on sekiz.
Aynen, arada dört yüz beygir oynuyor, üç yüz dört yüz beygir oynuyor.
Ama Yusuf o yola sığmaz ya. Zapt olmaz o beş yüz beygir olan.
Yani f-, fiyatları da sığmıyor.
Evet, fiyatları da sığmaz.
<laughs>
Bence biz Passat'la yetinelim, boş ver.
Aynen. yüz yirmi beş beygir miydi bu?
Bu mu? Bu yüz yirmi beygir.
yüz yirmi beygir. yüz yirmi beygir yeter ya.
Yeter bize.
Ama hafif kalıyor kasasına göre. Küçük kalıyor yani. Kasası ağır.
Kasa buna ağır geliyor diyelim.
Aynen. Motor küçük kalıyor birazcık.
Ama yani fabrikadan yaptıysalar demek ki var bir bildikleri.
Aynen öyle. Ya yola akıcı gidiyor. Ama rampayı gördün mü, şey yaptın mı?
Evet. Hızını aldı mı gidiyor Yusuf.
Aynen.
Hızını önemli olan bir devrini bulması. Ee, devrini bulmayınca biraz şey yapıyor, bocalıyor ama e, tabii önüne bir şey rampada giderken önüne bir şey çıkmasa gidiyor.
Hı. Aynen.
Önüne bir araba çıkarsa biraz hızı kesiliyor.
Ya bir de bu şeyde yoktu Honda'da ama bunlarda var. Pedalın sonunda böyle bir tuş gibi bir şey var. Sonuna kadar bastığında.
Ha.
Ona bastığında, e, tam güç uyguluyor araba. Yokuşlarda boğulduğunda sport gibi bir şey oluyor işte.
Sport, sport mu demek istiyorsun?
E, e, ne deniyordu? Bir şey unuttum da bu ona. Bir şey shift mi öyle bir şey deniyordu. Tam güç uyguluyor.
Power shift.
Herhalde onun gibi bir şeydi.
Ee,
E, arabayı birden kurtarabiliyorsun işte bir ani bir kalkış durumu olduğunda, rampada bayıldığında.
bunu öğrendiğim iyi oldu. Ben, ben ara sıra basayım bir ona.
Çünkü bazen araba mesela gazı veriyorsun almıyor, gitmiyor araba bazen. Passat'larda hele bu meşhur. Yavaşladığından sonra gaza bastığında hemen bir gitmez.
Evet.
Ama o tuşa bastığında te- pedal sonuna kadar basıp da aynen.
Fişekliyor desene. Roketliyor mu diyorlar, ne diyorlar?
He, arkadan <laughs> turbo devreye girmiş gibi oluyor.
Evet. B M W'nin pedalın sonunda tık edince birden roketliyor ya.
Ha işte bunda da aynısı oluyor.
Ee, o zaman bu da B M W'nin küçük kardeşi diyelim.
<laughs> Ya aynı performansı vermez ama konfor olarak veriyor konforu.
O da iyi. Yeter ya Yusuf. Daha bence güzel araba.
Aynen öyle. Çok aydınlık duruyor kamera içeride biliyor musun şu an?
Şeyi içinin rengi açık ya Yusuf.
Aynen öyle. Keşke deri olsaymış ya beyaz araba. Çok kirlenir kumaş.
Deri mi?
Koltuklar.
Kumaş olunca su neyin döküldüğünde çok belli ediyor.
Hemen leke belli diyor değil mi?
Aynen öyle.
Affedersin, çocuk işemiş gibi oluyor yani.
<laughs> Bir su döküldüğünde falan e, silmezsen hemen kurulamazsan kusuyor oraya tozu.
İşte işte orada hemen kurulayacaksın, ona fırsat vermeyeceksin. Ya da e, hafta, ayda bir veya iki ayda bir makineyle temizleyeceksin.
Hı hı. Temizliğini güzel yapacaksın. Bindirdiğin kişilere arabada yedirmeyeceksin, içirmeyeceksin.
Evet.
<laughs> Allah.
Mesela ben sigara içmiyorum. Ee, içeri, arabada içeri, içeni de pek hoşuma gitmiyor işin açıkçası.
Sigara içtiğinde zaten
Ee, içilmemeye gayret ediyorum.
hı hı.
Ee, tabii bir yere giderken ailecek. Siz tabii sen değil de küçük kardeşin Zehra arkada bisküvi kraker yediği zaman ee,
Hı, kirleniyor. Ya onların çok zararı olmuyor da bir şey döküldüğünde içecek bir şey o bayağı batırıyor.
evet. İçecek meyve suyudur, koladır, onlar çok leke yapıyor.
Aynen.
Ee, onun haricinde bir şey yok. Araba bence Passat arkadaşlar alınıp bilinebilir. Ee, hem bir taraftan lüks gibi gözüken, bir taraftan orta halli bir araba.
Hı hı.
Hani diğer Mercedes, B M W, B M W'ler gibi pahalı değil.
Makam aracı gibi de duruyor. Binek araba gibi de duruyor.
Görünüş var, e, güç var. Yani bence tavsiye ederiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani bastığımız zıplıyor diyelim.
Ben geçen e, önceki videoda bahsetmiştik ya Duatepe tarafı.
Hı hı.
O tarafa bir gideyim dedim. Yol tek, tek şeritmiş.
Hı hı.
Ta yukarı kadar gittim dönmek için.
Ya ne sandın ya? Yukarı kadar gittin şuradan.
Buradan aynen. Ta yukarı kadar gidiyormuş buradan.
Sen ben seni götürmüştüm oraya. Bizim kepçe çalıştı ya orada.
Ha, kepçeyle gitmiştik aynen.
Ee, küçüktünüz o zaman Zehra'yla. Hatta orada resimleriniz var Duatepe'de.
Hı hı. Aynen hatırlıyorum ufak az da olsa.
Hı?
Bir çıkayım dedim, dönerim bir kenardan dedim. Ta yukarı kadar dönemedim. Ta yukarıda he.
Bununla.
Ta yukarıda dönüyormuş yol.
Ho. Ee, bana sorsaydın derdim.
Birleşene kadar. Bilmem dedim, düz gideceğime bu sefer aynı istikameti kullanmayayım dedim.
Yukarıda parkta döndün de geldin.
Aynen, parka varmadı. Parkın tam girişinde birleşiyor yol.
He.
Oradan döndüm geldim.
İyi. Orayı da test etmiş olmuşsunuz.
Aynen. Ama yolu çok güzel. Dümdüz daha asfalt yeni.
Dümdüz değil mi? Tabii ki oraya Cumhurbaşkanı, Başbakan, ordu paşalar e, açılışa şeye, bu zafer kutlamalarına geliyorlar.
Ha. Ha. Onun için o kadar güzel asfalt atmışlar ha.
Tabii ki ne sandın ya?
Şurayı da yenileseymişler onun yanında.
<laughs> Gene buralar iyi Yusuf.
<laughs> Aynen yine iyi buralar ya.
Yani o yolun yüzü hürmetine diyelim. Buralarda biraz bakıyorlar.
Ben bunun e, viraj performansını Golf kadar beğenmedim ama.
Abi o golf ayrı bir şey ya.
Aynen.
Golf bir tutku ya. Hadi bana onun bir otomatik bir altı dizelini vereceksin.
<laughs> Bir ara vardı, sen de onu çok beğendiydin, o güzel arabaydı.
Tamam. Evet, bana bir verdiler onu, Antalya'ya gidiyorum.
Performans da veriyor.
Ya gazım arabanın ne, ne kadar gittiğini hatır bilemeden hemen radara girmişim.
<laughs> Belli etmiyor hızı.
Yok, araba çok güzel bir araba.
Bu da aynı, fazla belli etmiyor hızı. Düz yolda ama. Burada belli ediyor.
Ama o daha bir atak yani, küçük kasa küçük, motor güçlü.
Aynen. Aynı bunun motorundan var üzerinde çünkü.
Kasa da küçük olunca tabii ki haliyle ne yapıyor?
Hı hı.
Ee, araba gidiyor, gitmem demiyor yani.
Aynen öyle.
Birden hızlanıyor.
<laughs>
Ama bu da konforlu Yusuf ya.
Bu konforlu, bu paşa gibi ya.
Makam arabası ya.
Bu siyah bir de bizimki. Zaten benim videodan da biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir. Makam aracı gibi ama işte makam aşiret paket diyeyim ama yarı aşiret paket bizimki.
Hı.
Eksiklerini sayayım mı?
Hı.
İşte o dediğim R-Line jantları, R-Line farları eksik.
Hı.
Hogline olması eksik. Onu yapamayız zaten hiçbir şekilde. Araba Comfortline.
Yok.
Bir de kurşun deliği eksik arabada.
Ne eksik?
Kurşun deliği.
O ne?
Aşiret paketlerde kurşun deliği oluyor. Filmle kapatıyorlar üzerine.
Yok. Bizimki de olmasın ya.
Aynen, gerek yok.
Yok yok.
Ee, internette adam şey yapıyor mesela.
Bizim kurşunla işimiz.
E, aşiret paket Hogline diyor. Bakıyor kurşun deliği yok, arabaya sıkıyor.
Bak.
Yapılır mı böyle bir şey ya?
Yo yo yo. Nasıl koyacağım bu arabaya Yusuf?
Adam e, aşiret paket diye Passat alıyor.
Hı.
Filmi kaldırıyor, altından kurşun deliği çıkıyor. Siyah filmi kaldırıyor.
Yok yok.
<laughs>
Biz o konulara girmeyelim.
Gerek yok ya o tür şeylere. Aynen.
Ee, zaten yolda bitiyor arkadaşlar.
Birazdan videoyu da bitiririz. on üç dakika oldu zaten videomuz.
on üç dakika oldu, yeter.
Aynen.
Ee, bizim bizden bu kadar. Biz bu kadar anlatabiliyoruz.
Aynen öyle.
Ee, ama her geçen gün daha da iyi anlatmaya çalışacağız inşallah.
Pastacı bir cila videosu bu kanalda gelir mi yaparsak? İki kanalda gelir mi?
Bakalım diyelim.
Tamam o zaman.
Ben o işleri beceremiyorum. Sen yaparsan olur.
Olur, sen çekersin, ben yaparım iki kanalda.
Ben, ben sadece izlerim yani.
Tamam o zaman.
Tamam. Arkadaşlar bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Bir daha artık ne hangi arabadan alırsak kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.